Evet, soğuğun iliklerimize işlediği bu güzel kış gecesinden herkese selamlar.
Hello everyone and welcome to Allianz Arena.
Özellikle de bu bölgeye neredeyse aralıksız kar yağan bu buz gibi günde karşılaşmanın oynanabilmesi için büyük çaba gösteren ev sahibi takımın saha görevlilerine teşekkürlerimizi iletiyoruz. Stada ulaşımda sıkıntılar yaşandığının haberini almıştık. Ama insan görünce daha iyi anlıyor. Umuyoruz ki kimse yolda kalmaz ve maç planlanan vaktinde oynanır. Münih'te heyecan maçın başlama vakti geldikçe giderek artıyor. Renkleriyle göz kamaştıran tribünlerde beklentiler de yüksek, desibel seviyesi de güzel bir maç olacak. İlk düdüğü kaçıranlar olabilir. Maça başladık. Muandil Bacci top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek?
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Osimhen. Yüksekten bir top. Muandil Bacci. Muandil Bacci. Güzel bir koşuyla başladı. Nefis bir pasla devam etti. Ama o kadar.
Savunmayı şaşkına çeviren akıllıca bir pas. Belki tekrar denenebilir.
Berkan Kutlu. Emre Kılınç ayağını koyuyor. Ntcham. Sıra dışı bir gol. Çok klas bir bitiriş. Sıra dışı bir performans. Enfes bir dokunuş geldi.
Böyle toplar genelde uçup gider ama o sanki her gün böyle gol atıyormuş gibi attı.
Eşitlik bozuldu. 1-0.
Kalan sürenin heyecanlı ve eğlenceli geçeceğinin işareti olabilir.
Evet, faul. Serbest vuruş kullanılacak. Direkt kırmızı geldi. Maçı kurallar çerçevesinde yönetmek istiyor. İhlalin ciddiyeti konusunda söylenebilecek çok şey var. Ama sonucu tartışmaya kapalı. Maçın kalan kısmını 10 kişi oynayacaklar.
Sola doğru bir top. Mertens. Tehlike şimdilik uzaklaştırıldı. Şu an için iki takım tek farklı skorla birbirinden ayrılıyor. Evet, skor 1-0. Müdahale geldi. Mükemmel savunma. Buna ihtiyaçları vardı. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Güzel vurdu. Top ağlarda. İnanılmaz. Bir anda durum yeniden eşitlendi.
Verdikleri kararlı tepkinin anlamı golün analizinden çok daha önemli. Muhteşem bir gösteri. Pas çok iyiydi. Offside'e düşmemesi yeterli oldu.
The goal scorer for Galatasaray after 30 minutes is number 10, Dries Mertens.
Bitiriş de inanılmazdı.
Galatasaray skoru eşitledi.
Hocanın tadı kaçmış olsa gerek. Oyuncular attıkları golü düşünürlerken savunmada uyuyakaldılar.
Bola topu geri almayı başarıyor. Muammaci daha ileriye gönderdi. Emre Kılınç. Gol! Samsunspor attı golü. Ve tekrar öne geçiyorlar. Ve adrese teslim gönderiyor.
Bence kaleci elinden bir şey gelmeyeceğini hemen anladı.
Goal! After 37 minutes is number 11.
Eşitlik bozuldu. Maçın geri kalanında neler olacak bakalım.
Tam bir kararlılık gösterisi izliyoruz. Ekip artık dikkatini koruyup disiplinli bir futbolla işi bitirmeye odaklanmak istiyor olmalı.
Devre arasına 5 dakika kaldı. Mertens ilerleyecek bir yol buldu. Arkaya aşırttı. Ve pasa müdahale geldi. Bitirebilecek mi? Topa doğru yarış başladı adeta.
There will be 3 minutes added time.
Kurtarışın ardından savunmaya direktif vermekte gecikmedi.
Büyük şans. Ve topu ağlara yolluyor. Durum eşit. Her şey bir anda oldu.
Evet Gökhan, geri düştüklerinde morallerini hiç düşürmeden müthiş bir oyun ortaya koydular. Bence kesinlikle hak ettikleri bir gol.
Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
Engellerle mücadele etmesi gerekti ama sonunda istediğini aldı.
Gerçekten kıran kırana bir mücadele. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Samsunspor nereden bakarsanız bakın alışılmadık bir maç ortaya koydu. Goller var, pozisyonlar var ama önde olan bir takım yok.
Please turn your attention to the screen for information provided by the local police.
İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat?
Samsunspor bir kişi eksikken iyi dayandı. Bununla gurur duyabilirler. Disiplinli oynamayı bırakmadılar. Bu ara biraz dinlenmek ve nefes almak için onlara çok iyi gelecek. İkinci yarıda nasıl bir strateji izleyeceklerini göreceğiz.
Substitution on the field, number 7, number 9.
Kıran kırana geçen bu ilk yarıda skor 2-2.
Coming on the field, number 17, number 14.
Aradan yeni dönenler henüz hiçbir şey kaçırmadı. Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Yani bence güzel vurdu. Rakibin savunma hattını daha ileri çekebilmek için bilerek yapılmış bir vuruş olabilir.
Depara kalktı. Dimata. Boşluk bulmayı başardı. Üstten aşırtamadı. Torreira. Baskı hiç gecikmedi. Yerinde bir çaba. Mertens. Barış Alper Yılmaz golünü attı. Devamını arıyor. Çok yükseklerden bir kafa. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. İşte karşı hücum için fırsat.
The attendance for this match was 60,810.
Mertens. Kıran kırana enfes bir mücadele. Sola oynadı. Berkan Kutlu. Güzel bir orta. Tekrar kafayla denediler ama yine sonuçsuz kaldı.
Yükselecek doğru anı seçmek ne kadar zor olabilir ki? Çok da zor olmasa gerek değil mi?
Kısa oynamayı seçtiler. Ve şut geldi. Ve neredeyse ağları havalandırıyordu.
Fırsat neredeyse altın tepside geldi. Kalecinin öfkesine şaşırmamalı.
Ençam. Pas geliyor. Ve şut geliyor. Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Bu pasa izin veren ortaya koydukları tempolu oyun.
Mertens. Güzel bir pas geldi. Aradan güzel bir pas geldi. Ustaca müdahale. Çok etkileyici. Şimdi kontratak zamanı. Aşırtma geldi. Etrafında kimse yok.
Substitution in progress.
Ziyech. Şalay. Samsunspor topu tekrar alıyor. Muammer Yıldırım.
Kararlılıkları için övgüyü kesinlikle hak ediyorlar. Ama artık başarılı bir girişimin zamanı geldi.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Pandron gelen. İlginç bir top geldi.
Yani artık biraz daha acele etseler iyi olur. Topun karşı sahaya çok daha hızlı geçmesi gerek.
There will be 1 minute added time.
Ve ilerliyor. Barış Alper Yılmaz. Vites yükseltiyor. Şuta çeviriyor. Gol! Gol! Top ağlarda ve öne geçiyorlar.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Ve maç bitti. Samsunspor topla iyi oynadı. Güzel pozisyonlar da yakaladılar ama yine de mağlubiyetle ayrılan taraf oldular. Peki bugünkü maçla ilgili ne söyleyebilirsin?
Samsunspor cesurca oynadı ve kendinden güçlü rakibine kafa tuttu.
Please make sure to watch the screen for an information bulletin from the Regional Police Department.
Bugün oynadıkları futbol gelecek maçlar için onlara özgüven sağlayabilir.
Yorumcu arkadaşıma ve size teşekkür etme vakti geldi. Herkese iyi akşamlar.
Ben de teşekkür ederim.